Oldu. Ege kıyılarından da kara dumanlar yükseldi. Bugün Muğla'da iki noktada iki gözde tatil beldesi alevlere teslim oldu. Bir tanesi Marmaris, bir tanesi de Bodrum. Biz de şu an Marmaris'teyiz ve Marmaris'teki son durumu aktaracağız size. İşte şu anda Marmaris'te merkezde İçmeler tarafında bir mesire alanını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ağaçlar kül olmuş durumda. Buranın o eski halinden eser yok. Marmaris deniziyle, mavisiyle, yeşiliyle ünlü bir yer. Gerçekten Türkiye'nin en güzel tatil beldelerinden bir tanesi. Onu bu halde görmek içlerimizi acıtıyor diyebiliriz. Hem ciğerlerimiz yanıyor, bir yandan da içerisindeki canlılar da telef oluyor. Bu noktada oldukça üzücü. Marmaris Armutalan Mahallesi'nde saat on üç civarında başladı yangın ve yaklaşık altı saattir de kontrol altına alınamadı. Henüz belirlenemeyen bir nedenden çıktı yangın ve sıcak havanın etkisiyle, havanın nemsiz olmasıyla ve rüzgarla birlikte de yangın kısa sürede geniş alana yayıldı ve İçmeler Mahallesi'ne sıçradı. İçmeler Mahallesi ve yangının çıktığı Armutalan Mahallesi Marmaris'in merkezi diyebileceğimiz bir nokta. E, yerleşim yerlerinin, otellerin bulunduğu yere sıçradı yangın. İşte şu anda da öyle bir noktayı görüyorsunuz. E, kameraman arkadaşım Yusuf Beşli'nin gösterdiği nokta Maliyeciler Kampı. Yani e, burada e, tatilciler e, tatil yapıyordu. İşte o alan küle döndü diyebiliriz. E, o noktada yangın söndürme çalışmaları hala daha devam ediyor. E, henüz yangın sönmüş değil. Uçaklarla yine e, itfaiye ekipleri de yangına müdahale ediyorlar. İçmeler yolundaki oteller boylu boyunca tahliye edildi. Burası merkezi, Marmaris'in merkezi bir noktası. Bu nedenle de bu İçmeler yolu boylu boyunca büyük oteller, beş yıldızlı oteller, dört yıldızlı oteller var. İşte o otellerin hepsi tahliye edildi. E, tatilcilerin de şu an sahilde bavullarını almış bir biçimde beklediklerini söyleyebiliriz. Yollarda da e, çok sayıda tatilciyi ellerinde bavullarla birlikte görebildiğimizi e, söyleyebiliriz. Tabii ki onlar da telaşa e, düştüler. Bu noktada evet, belediye ekiplerinin, itfaiye ekiplerinin, Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin e, tomalarla müdahale yapılıyor aynı zamanda. Canla başla çalıştığını söyleyebiliriz. Bir yandan da e, vatandaşlar bu noktada e, hem itfaiye ekiplerine hem de bizlere, çalışanlara e, su veriyorlar, ayran veriyorlar. Büyük bir dayanışma örneği de sergileniyor bu noktada. Bunu da belirtelim. E, peki e, ne kadarlık bir ekip e, burada yangına müdahale ediyor? Bir uçak, altı helikopter ve otuz arazözle müdahale ediliyor. Ee, Muğla Valisi Orhan Tavlı'nın yaptığı açıklamaya göre de çevre illerden takviye geldiğini söyleyebiliriz yangına müdahale için. Yerleşim yerlerinde E, uygun görülen yerlerde e, tahliye çalışmaları yapıldı. E, tekrar belirtelim, İçmeler yolu üzerinde boylu boyunca tüm oteller tahliye edildi. Çünkü şu an e, tehlikeli diyebileceğimiz bir noktada yangın. E, yerleşim yerlerine, e, otellerin bulunduğu noktada, hatta ka- tam karşımızda görmüş olduğunuz yer Maliyeciler Kampı, orası küle dönmüş durumda ve yangın henüz orada kontrol altına alınamadı. Müdahale ediliyordu. Evet, e, son olarak tekrarlamak gerekirse Muğla'nın Marmaris ilçesinde Armutalan mahallesinde başlamıştı yangın. Ancak orada kalmadı. İçmeler mahallesine sıçradı e, ve yerleşim yerlerine çok yakın bir alanda şu anda yangın. Bu nedenle de vatandaşlar da tedirgin. E, İçmeler yolu üzerindeki tüm oteller tahliye edildi. Tatilcilerin de şu anda sahilde bavullarıyla birlikte beklediğini söyleyebiliriz.